Hazreti Osman Efendimiz döneminde çoğaltma meselesi yine cihatla alakalıdır. Bu cihat vakaları sırasında Rey civarında Hüzeyfe el-Yemani ordu komutanı Abdurrahman bin Rabia'ya yardım etmek üzere Elbap denen yere gönderilmiş. Hüzeyfe orada Kur'an-ı Kerim okuması ile ilgili kendisini endişelendiren bir vakayla karşılaşmış. Hüzeyfe Medine'ye vardığında evine uğramadan Hazreti Osman Efendimizin kapısına gider, vaziyeti anlatır. Hazreti Osman Efendimiz derhal ashabı toplar, Medine'de ashab bir ittifak görüşü tasdik ederler. Bunun üzerine Hazreti Hafsa validemize haber gönderilir. Onun yanındaki mushaf getirilir ve sonra onun istinsahı işine girişilir.